Ata'ya. Ulu bir dağ gibi karadan denize, yüreğinin sesiyle yol ettin. Erciyes'in lavları sustu seni görünce. Karanlık geceler güneşe kesti 4 yıl. Büyücüler aradılar sırrını. Yoktu sırrın. Kahrolsun bu dil. Sırsız yürek olur mu? Sırrın Anadolu'ydu. Baştan başa tarihe bir kılıç gibi senin adınla yazılmış. Cesaret analar doğurmuş seni, yiğitlik taşıyan bir geminin tek yolcusu olasın diye. Halk yüreklerinin sesinden aksetmişsin. Anadolu'da doğsun güneş batmasın diye. Yine gel desem, doğ desem, yürü coşkun akan ırmağın sesinde. Köhne vapurlar yine taşır. Yine çıkar karşına padişahlar. Yine sen gelsen. Samsun'un ışıyan her aydınlığı taşısa ilk adımları. Kördüğüm bir dünyanın ortasında. Ben de sen, biz de sen, hepimiz atam.